Yapıştırma yaptım, boyama yaptım. Sonra kitap okudum. Ders çalışıyoruz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi kentsel dönüşümün yaşanacağı mahallelerde mini çocuk karnavalı düzenliyor. Bu kapsamda Karadolap Mahallesi'nde düzenlenen karnavalda çocuklar doyasıya eğlendi.
Yarıştık, sonra boyama yaptık, kitap aldık. Hepsi çok güzeldi. Eli emeğine sağlık hepinizin. Çok sağ olun.
Yapıştırdık.
Yapıştırdık.
Zıpla iyice.
Sosyal Hizmetler Müdürlüğü olarak mahalle temelli sosyal hizmet çalışması yaptığımız bir yer Karadolap Mahallesi. Burada gerçekleştirilecek kentsel dönüşüm projesi öncesinde mahallenin sosyal dayanıklılığını arttırmak için planladığımız kapsayıcı, bütüncül bir çalışma aslında.
Yani en önemlisi çocukların mutluluğu. Şu an yaptıkları boya kitapları falan, onlar eğleniyorlarsa ben mutluyum.
Parkur yaptım. Afet çantası hazırladık. Boyama kitabı verdiler. Boyama yaptık. Etkinlik yapıyoruz.
Spor İstanbul'un desteği var, Kültür AŞ'nin desteği var, İstanbul Gönüllüleri bizimleydi, İSEDEM'ler bizimleydi. Hem sportif faaliyetler, hem kültürel faaliyetler, hem de bir yandan bir takım etkinlikler yaptık burada.
Mahalledeki komşulardan duyup geldim. Çocuklar eğlendiler bence, faydalı oldu bence, mutlu oldular, devam ettirmeli.
Kentsel dönüşüm sadece binaları yıkıp yeniden yapmak değil. Biz burada insanların yaşantılarına dokunuyoruz. Bugün dördüncüsünü düzenlediğimiz mini çocuk karnavalımızın daha sonra kadınlarla, gençlerle, diğer gruplarla da yaparak sosyal dayanıklılığı arttırmayı hedefliyoruz.